Selam çocuklar, konumuz mayoz bölünme. Mayoz bölünme, eşeyli üreyen canlılarda üreme hücrelerini oluşturan bölünme çeşidine biz mayoz bölünme diyoruz arkadaşlar. Mayoz bölünmede 4 yavru hücre oluşur ve oluşan 4 yavru hücre de genetik olarak birbirinden farklıdır. Mayoz bölünme sonucunda kromozom sayısı yarıya düşer. 2 kromozomlu bir hücre 2 mayoz bölünme geçirerek mayoz 1 ve mayoz 2. Şuraya kadar olan kısım arkadaşlar mayoz 1 olmaktadır. Mayoz 1. Bundan sonrakisi mayoz 2. Mayoz 1'in sonunda kromozom sayısı yarıya düşer. Mayoz 2 mitoz gibidir. N kromozomlu bir hücreden N kromozomlu iki hücre oluşur. Ama mayoz unutmayalım. Bir mayoz geçirdiği zaman bir hücre, üreme ana hücresi 4 tane yavru hücre oluşturuyor. Üreme ana hücreleri mayoz geçirerek üreme hücrelerini oluştururlar. Sperm, yumurta, polen birer üreme hücresidir diyoruz arkadaşlar. Lütfen bunları unutmayalım. Mayoz bölünmenin özellikleri. Mayoz bölünme ile oluşan hücrelerin genetik yapıları ana hücreden farklıdır. Çünkü mayoz 1 aşamasında parça değişimi crossing over gerçekleşir. Homolog kromozomlar, yani biri anneden biri babadan gelmiş olan aynı karakter üzerine etkili gen çifti. Homolog kromozomlar karşılıklı gelir. Burada parça değişimi gerçekleşir. Bu parça değişimi sonucunda oluşan 4 yavru hücre de genetik olarak birbirinden farklı olur diyoruz. Kalıtsal çeşitlilik sağlanmış olur mayoz bölünme sonucunda. Mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya iner. Eğer kromozom sayısı yarıya inmediyse her yavru bireyde kromozom sayısı katlanarak artardı. Kromozom sayısı tür içerisinde sabit kalmazdı. Evet, aynı zamanda mayoz bölünme diyoruz ki tür içerisinde kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar diyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı mayozda kromozom sayısı sabit kalır. Yarıya düşer. Daha sonra döllenmeyle iki katına çıkar. Eski haline gelmiş olur. Yani 46 kromozomlu üreme ana hücremiz bölünerek üreme n kromozomlu üreme hücresini oluşturur. Üreme ana hücresi 46 kromozomludur. Üreme hücresi sperm ya da yumurta 23 kromozomludur. Daha sonra sperm ve yumurta birleşerek döllenme meydana gelir. 23 23'te 46 kromozomlu döllenmiş yumurta zigot oluşur diyoruz arkadaşlar.
Vücut hücrelerimizde 23 tane annemizden, 23 tane babamızdan gelen 46 kromozom bulunur. Eşeyli üremeyi gerçekleştiren eşey hücreleri yumurta ve sperm 23 tane kromozom taşır ve mayoz bölünme sonucu oluşur diyoruz. Eşey ana hücrelerinde görülür. Unutma, sperm ana, yumurta ana, polen ana hücrelerinde mayoz görülür. Üreme hücrelerinde mayoz görülmez diyoruz arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Sorularda karşımıza geliyor. İçerisinde ne barınması lazım? Ana. Sperm ana, yumurta ana, polen ana hücreleri mayoz bölünme geçirerek sperm, yumurta, polen üreme hücrelerini oluşturur diyoruz. Kalıtsal özellikleri birbirinden farklı 4 yeni hücre oluşur diyoruz. Bunu oluşturan şey de parça değişimi yani crossing over'dır diyoruz. Eşeyli üreyen canlılarda görülür. Mayoz 1 ve mayoz 2 olmak üzere iki aşamada gerçekleşir. Mayoz 1'de parça değişimi görülür. DNA kendini eşler. Kromozom sayısı yarıya düşer. Homolog kromozomlar karşılıklı gelip kutuplara çekilir. Mayoz 2 ise mitoz gibidir. DNA kendini eşlemez, parça değişimi görülmez. Onun dışında N kromozomlu hücreden N kromozomlu iki hücre oluşur. Her bir hücreden. İki hücre oluşmuştu. Onlardan da ikişer tane oluşur. Toplamda 4 tane hücre oluşur diyoruz mayoz bölünmede. Mayoz bölünmede önemli olayların tamamı mayoz 1'de gerçekleşir. Parça değişimi, kromozom sayısının yarıya düşmesi, hazırlık aşaması hepsi mayoz 1'dedir. Mayoz 2'de herhangi bir önemli bir şey yok. Sadece bir hücreden iki hücre gerçekleşir. Hazırlık aşaması dışında her şey mitoz gibidir diyoruz. Kromozomlar kutuplara dizilir. Kardeş kromatitler kutuplara çekilir ve sonuçta iki hücre oluşur. Toplamda 4 yavru hücre oluşur diyoruz arkadaşlar. Mayoz bölünme sonucunda. Evet, şurada bir bilgileniyorum var. Homolog kromozom nedir? Eşeyli üreyen canlılarda biri anneden diğeri babadan gelen aynı karakter üzerine etkili kromozom çiftidir homolog kromozomlar arkadaşlar. Aynı karakter. Saç şekli, saç rengi, göz rengi, boy uzunluğu. Aynı karakter üzerine etkili olan gen çiftleri karşılıklı gelir. Burada parçalarını değiştirirler. Bu da kalıtsal çeşitliliği sağlar diyoruz. Tür içerisinde kalıtsal çeşitlilik sağlar. Yani bizi birbirimizden farklı yapan şey bu dediğimiz parça değişimidir diyoruz arkadaşlar. Unutmuyorum. Mayoz bölünme sonucu eşey hücrelerinin kalıtsal özelliklerinin farklı olmasının nedeni homolog kromozomlar arasındaki parça değişimidir. Bakın arkadaşlar, iki tane homolog kromozom karşılıklı gelmiş. Şurada bacaklar sarılarak değişim yapıyorlar. Tam da burada bir değişim gerçekleşti. Parça değişimi. İşte burası.
Mayoz bölünmenin evreleri. Dedik ya mayoz 1 ve mayoz 2 olmak üzere iki aşamada gerçekleşir. Ve önemli olan olayların tamamı mayoz 1'de gerçekleşiyor diyoruz arkadaşlar. Evet, birinci hücremiz. Mayoz bölünme başlamadan önce DNA kendini eşler ve kalıtım maddesi iki katına çıkar. Nerede? Birinci hücrenin olduğu yerde. 2. Homolog kromozomlar yan yana gelerek birbirleri üzerine kıvrılır. Parça değişim gerçekleşir. Ne demiştik? Parça değişim mayoz 1'de. Çekirdek zarı eriyerek kaybolur. Homolog kromozomlar ipliklerine tutunur. Homolog kromozomlar ekvatora dizilir. Bakın mayozu mitozdan ayıran görsellerden bir tanesidir. Mitozda kromozomlar yan yana dizilir. Mayoz 1'de homolog kromozomlar karşılıklı dizilir ve kutuplara çekilenler homolog kromozomlardır. Sorularda gelir. Buna dikkat. Eğer homolog kromozomlar karşılıklı dizilmişse kesinlikle mayozdur deriz. Ortaya dizilmişse, parça değişimi de göstermiyorsa mitozda olabilir, mayozda bile olabilir. Onu anlayamayız. Ama parça değişimi de gördün. Bacaklarda işte renk farkı var. Ortaya dizildi. O zaman mayoz 2 diyebilirsin. Ama bu üçüncü aşamadaki yerde, hücrenin olduğu yerde mayoz olduğunu kanıtlar diyoruz arkadaşlar. Evet, 4'e geldik. Homolog kromozomlar farklı kutuplara çekilir. Ne yaptı? Kutuplara kromozomlar çekildi. Kardeş kromatitler değil. Dördüncü aşama, şu üçü söyledik. Ekvatora dizilir. 4 homolog kromozom farklı kutuplara çekilir. 5. Sitoplazma bölünmesi gerçekleşir ve kromozom sayısı yarıya inmiş iki hücre oluşur. Ne demiştik? Kromozom sayısı yarıya iner. Ne zaman? Mayoz 1'de. Mayoz 1'in sonunda kromozom sayısı yarıya iniyor arkadaşlar. 2N kromozomlu bir hücreden N kromozomlu iki hücre oluşuyor. Bunlar da tekrardan bir bölüme geçirerek N kromozomlu 4 hücre oluşturuyorlar. Evet, 5'i hallettik, geldik. Şimdi buradan mayoz 2 buradan itibaren başlıyor. Mayoz 2 aşaması mitoz bölünme ile aynı aşamaları takip eder. Böylelikle mayoz bölünme tamamlandığında genetik yapıları birbirinden farklı 4 yeni hücre oluşur. Bakın şu 4 tane yavru hücre genetik olarak birbirinden farklıdır. Her birinin farklı olmasının temel nedeni parça değişimidir. Lütfen bunu unutmayın. Sorularda karşınıza gelir. Evet. Bakın burada mayoz bölünme sonucu oluşan N kromozomlu 23 kromozoma sahip yumurta hücresi, 23 kromozoma sahip sperm hücresi. Birleşmelerine, yani çekirdek birleşmesi diyoruz buna, döllenme. <coughs> Döllenmiş yumurtanın ismi zigot. Bu zigot oluştuktan sonra canlı sürekli mitoz geçirir. Mitoz, mitoz, bebek oldu mitoz. Üreme hücrelerinde, üreme ana hücrelerinde sadece mayoz olur. Onun dışında vücut hücrelerinde sadece mitoz bölünme gerçekleşir diyoruz arkadaşlar. Bunları unutmayalım.
Üreme hücreleri nasıl oluşur? Üreme hücrelerinin diğer adı gamettir. Bu da sorularda karşımıza gelen ifadelerden bir tanesidir. Hocam gamet nedir? Üreme hücresinin diğer adı gamettir. Gametler mayoz bölünme sonucu oluşan en kromozomlu hücrelerdir. Ergenlik dönemiyle birlikte üreme hücreleri üretilmeye başlanır. Sperm erkeklerdeki testislerde, yumurta ise dişilerdeki yumurtalıklarda üretilir diyoruz. Evet, burada sperm ana hücresi ve yumurta ana hücresinde mayoz bölünmeyi görüyoruz. Mayoz 1 sonunda kromozom sayıları yarıya düştü. Mayoz 2'de birbirinden farklı en kromozomlu 4 yavru hücrenin oluştuğunu görüyoruz. Sperm hücreleri genellikle hepsi <clears throat> hücrenin genelde hepsi oluşur. Bu hücreler yumurtaya dönüşmez. Yani 4 yavru hücre oluşur ama döllenebilecek bir tane olur diyoruz. Büyük ve bol sitoplazmalı bir yumurta oluşur. Diğerleri bu hücreler yumurtaya dönüşmez. Daha küçük kalırlar, döllenemezler diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Mitoz ve mayoz bölünmenin farkları. Mitoz bölünme vücut hücrelerinde görülür. Mayoz bölünme üreme ana hücrelerinde görülür. Bakın bu ana önemli. Ana hücrelerinde. Kromozom sayısı sabit kalır. Kromozom sayısı yarıya iner mayozda. Parça değişimi görülmezken mayozda parça değişimi görülür. İki yeni hücre oluşur mitozda. Mayozda 4 yavru hücre oluşur. Tüm canlılarda mitoz görülürken eşeyli üreyen canlılarda görülür mayoz. Yaşam boyu mitoz devam eder. Üreme dönemi boyunca devam eder mayoz. Kalıtsal çeşitlilik sağlamaz mitoz ama mayoz kalıtsal çeşitlilik sağlar diyoruz. Oluşan hücreler tekrar mitoz geçirebilir. Yani ard arda birden fazla bir hücre mitoz geçirebilir. Ancak oluşan yeni hücreler bir daha mayoz bölünme geçiremezler. Evet, yeni hücreler ana hücreyle demiştik. Aynı kalıtsal yapıya sahipken yeni hücreler hem ana hücreden hem de birbirinden farklı kalıtsal özelliklere sahiptir. Büyümeyi, gelişmeyi, onarımı ve bazı canlılarda eşeysiz üremeyi sağlar mitoz. Mayoz için üreme hücreleri olan yumurta, sperm ve polen oluşmasını sağlar. Gelsin uyguluyorlarım. Uyguluyorum. 18. Aşağıda mayoz bölünme gerçekleşen bazı olaylar verilmiştir. Verilen olayları oluşturan oluşum sırasına göre numaralandırınız. Şöyle biraz daha yukarı kaldırıp tüm hepsini görelim. Evet, öncelikle hazırlık aşaması evresiyle başlıyoruz. Hazırlık evresi gerçekleşir. Hazırlık evresinden sonra parça değişimi gerçekleşir. Sonra homolog kromozomların nereye dizilmesi lazım? <clears throat> Bakalım, homolog kromozomlar karşılıklı dizilir ve ayrılır. Şuna 3 diyelim. Şunu silelim.
Bakayım. Evet. Şu 3 bizim için gelsin buraya. Homolog kromozomlar ayrılır. Kromozom sayısı yarıya iner. 4 numara. 2 yeni hücre oluşur. 5 numara. Kardeş kromatitler hücrenin ortasına dizilir. 6 numara. Kardeş kromatitler ayrılır. 7 numara. 4 yeni hücre oluşur. 8 numara olur diyoruz arkadaşlar. Gelsin uyguluyorum. 19. Aşağıda bazı hücreler verilmiştir. Bu hücrelerden hangilerinin bölünmesi sonucu oluşan hücrelerin kromozom sayısı ata canlının yarısıdır? İşaretleyiniz. <clears throat> Ne demiştik biz? Mayoz bölünme üreme ana hücrelerinde görülür ve oluşan hücreler ana hücre ile aynı kromozom sayısına sahip değil, yarısı kadardır. Yani bir üreme ana hücresi 46 ise üreme hücresi 23 kromozomludur. Bu durumda sperm ana hücresi, yumurta ana hücresi, polen ana hücresi mayoz bölünme geçirerek kromozom sayısı yarıya düşmüş üreme hücrelerini yani yumurta, sperm ve polen hücrelerini, üreme hücrelerini oluştururlar diyoruz. Gelsin uyguluyorum. 20. Aşağıda görseli verilen ABC olayıyla ilgili soruları cevaplayınız. 1. Görselde gerçekleşme sırası verilen olayın adı nedir? Parça değişimi diyoruz arkadaşlar. Parça değişimi. Diğer ismi crossing over. Mayoz bölünmenin hangi aşamasında gerçekleşir? Mayoz 1 arkadaşlar. Mayoz 1. Ne dedik? Her şey önemli olayların tamamı mayoz 1'de gerçekleşir diyoruz. Bu olay sonucunda ne meydana gelir? Arkadaşlar kalıtsal çeşitlilik. Ne diyeceğiz? Kalıtsal çeşitlilik. 4. A ile gösterilen yapıların genel adı nedir? Homolog kromozomlar. Evet. 5. Homolog kromozom nedir? Biri anneden biri babadan gelmiş. Aynı karakter üzerine etkili gen çifti. Şöyle yazabilir. Biri anneden, biri anneden, biri babadan gelmiş, babadan gelmiş. <clears throat> Aynı karakter üzerine etkili gen çifti. Verilen olayın görülebileceği canlılara örnekler veriniz. Eşeyli üreyen canlılar yazıyoruz. Eşeyli üreyen canlılar. Kim bunlar? İnsan. Kim? Ayı. Kim? Tavuk. Kim? Ne diyebiliriz? Yılan.
Nokta nokta ve benzeri. Eşeyli üreyen canlılar. Uyguluyorum 21. Aşağıda verilen bilgiye göre soruları cevaplayınız. Kromozom sayısı 2n eşittir 8 olan bir hücre arka arkaya 2 mitoz bölünme 1 mayoz bölünme geçirmiştir. Buna göre kaç tane hücre oluşur? Arkadaşlar eğer 2 tane mitoz geçirdiyse 2 üzeri 2, 2 üzeri n formülünden hatırlarsınız. N bölünme sayısıydı. 2 mitoz geçirdi. Toplamda 4 hücre oluştu. Bu 4 hücrenin her birinden bir hücreden mayozda 4 hücre oluşuyordu. 4 çarpı 4'ten toplamda 16 tane yavru hücre diyoruz. Yavru hücre oluşur. Oluşan yeni hücrelerin kromozom sayısı kaçtır? Mayozda yarıya düşüyordu. Ne diyeceğiz buraya? N eşittir 4 kromozomlu. Kromozom sayısı yarıya düşer. Ana hücre ile oluşan hücreler arasında bir farklılık var mıdır? Neden? Vardır. Çünkü mayoz bölünmede parça değişimi vardır. Parça değişimi vardır. Evet, gelsin uyguluyorum 22. Aşağıda verilen soruları kısaca cevaplayınız. Mayoz bölünme hangi hücrelerde görülür? Üreme ana hücrelerinde yazıyoruz. Üreme ana hücrelerinde. Biraz da açacak olursak sperm, ana, virgül, yumurta, ana, polen, ana hücresi. Hücreleri diyelim. Mayoz bölünme sonucu kaç tane hücre oluşur? 4 tane. Mayoz bölünme sonucunda oluşan hücrelerin kromozom sayısı ile ana hücrenin kromozom sayısı arasındaki ilişki nedir? Diyoruz ki oluşan yavru hücrelerin kromozom sayısı ana hücrenin yarısı kadardır. Ana hücrenin yarısı kadardır. Evet. Gelsin uyguluyorum 23. Aşağıda verilen hayat döngüsünde noktalı yere hücrelerin kromozom sayılarını yazınız. Yumurta hücresi 23 kromozomlu arkadaşlar. Sperm hücresi de 23 kromozomlu. Döllenme gerçekleşti. Zigot oluştu. 46 kromozom. Embriyo 46. Fetüs 46. Bebek 46 kromozomlu olur diyoruz arkadaşlar. Uyguluyorum 24. Aşağıda verilen hücrelerden hangileri mayoz bölünme sonucu oluşmuştur? Mayoz sonucu oluşan sperm, yumurta, polen. Üreme hücreleri mayoz sonucunda oluşur diyoruz. Aşağıda verilen bulmacayı çözünüz. Evet, 1. Biri anneden biri babadan gelen kromozom çifti, ne diyoruz buna? Homolog kromozomlar. 1. Soldan sağa. Şurası. Homolog Kromozom. Evet. Homolog kromozom. 2. Mayoz bölünme sonucu oluşan bir üreme hücresidir. Soldan sağa bakalım. Evet. Sperm, yumurta, polen, buraya polen uymaktadır. Evet. 3. Mayoz bölünme sonucunda oluşan hücre sayısı 4. Soldan sağa 3. 4. Evet. Üreme hücrelerinin oluşmasını sağlayan hücre bölünmesidir. Mayoz. Soldan sağa 4. Mayoz. Evet. 5. Sperm ve yumurta hücrelerinin çekirdeklerinin birleşmesi olayıdır. Döllenme. 5 yazalım, döllenme. 6. Mayoz bölünmede genetik çeşitlilik sağlayan olaydır. Parça değişimi. Gelsin buraya. 6. Parça değişimi dedik. Gelsin soldan sağa 7. Erkek eşey üreme hücresi sperm. 7 neredesin? Sperm yazalım. Evet, soldan sağa 8. Canlıların en küçük yapı birimi hücre. Evet. 9. Hücrenin dışında cansız bir yapıdır. Hücre duvarı yazalım. Hücre duvarı. Evet, yukarıdan aşağıya 1. Sitoplazmada bulunan yapılardır. Organel. Yukarıdan aşağı organel yazdık. 2. Dişi eşey üreme hücresidir. Yumurta. Evet, 2 yumurta. 3. Kalıtsal özelliklerin aynen aktarıldığı hücre bölünmesi mitoz. 4. Hücrelerin yönetim merkezidir. Çekirdek. Neredesin? Yazalım. 5. Protein sentezi yapan organeldir. Ribozom. 6. Bölünme öncesi gerçekleşen evredir. Hazırlık. Hazırlık yazdık. 7. Çekirdek bölünmesinden sonra gerçekleşen bölünme evresidir. Sitoplazma. Evet arkadaşlar, gelsin yeni uyguluyorum. 26. Aşağıda verilen ifadelerden mayoz bölünmeye ait olanların numaralarını mayoz, mitoz bölünmeye ait olanları numaralı mitoz kümesine ekleyelim. Hayat boyu devam eder mitoz. Hemen mitozun bir yazalım. 2. Kalıtsal çeşitlilik sağlar mayoz. Onu buraya yazalım. 2'ye mayoza yazdık. 3. Sonuçta 2 hücre oluşur. Mitoz. Hemen 3'ü buraya yazdık. 4. Vücut hücrelerinde görülür. Mitoz yazalım buraya. 5.
Parça değişimi yoktur. Bu da mitoz. Yazdık. 6. Tüm canlılarda meydana gelir. Mitoz. Onu da yazdık buraya. 7. Büyümeyi sağlar. O da mitoz. Burası. 8. Oluşan hücreler kalıtsal olarak ana canlıdan farklıdır. Mayoz. 8 mayoz. 9. Sperm, yumurta ve polen oluşumunu sağlar. Bu da mayoz. 10. Üreme ana hücrelerinde görülür. Mayoz. 11. Üreme dönemi boyunca devam eder. Mayoz. Onu da yazdık. Şunu şöyle bir silelim. Evet, 12. Yaraların onarılmasını sağlar. Mitoz. Buraya yazdık. 12'yi şuraya yazacaktık. Şurası. 12. 13. Kromozom sayısı yarıya iner. Mayoz. 14. Yalnızca eşeyli üreyen canlılarda görülür. Mayoz. Parça değişimi vardır. Mayoz. Kromozom sayısı sabittir, değişmez. Mitoz. 16'yı da buraya yazdık. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayalım. Görüşmek dileğiyle.